Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün bir kargomuz var arkadaşlar, sizlerle birlikte hazırlayalım dedim. Ee, Çiçek Dolu Dünyam Zeynep Hanım için YouTube'da kanalı var arkadaşımızın. Videoda e, şey videolarımı izlemiş arkadaşımız. E, çok beğenmiş sukulentlerimi, benden sipariş oluşturmak istedi. Evet, şimdi bakalım ona seçtiğimiz türleri seçelim. Evet, şöyle bir Ghosty istedi arkadaşımız. Ghosty değil, Hust Pink. Kusura bakmayın arkadaşlar, bazen isimlerini yanlış söyleyebiliyorum. Çünkü bayağı bir türüm olunca. Şöyle Ghosty. Şöyle iki tane Purple Delight'ımız var. Şuradan bir tane de ellen ekleyelim. Bir yaprağını kuş yemiş ama olsun. Evet, başka ne türlerimiz vardı? Devam edelim. Kusura bakmayın arkadaşlar, buralar, buralar biraz dağınık. Çünkü ben havalansın diye dışarı çıkarttım çoğunu. Öyle olunca da bir adım atmaya yer kalmadı bana. Şuradan bir tane neydi bu? Variegata Grapto. Ortası renklenen graptolardan. Netlemedi, evet netledi. Bir tane bundan demiştik. Evet, gezelim şöyle ve tabağımızı alalım. Biraz sakarlık var bugün üstümde. Ay. Anam. Şöyle koyayım. Ay. Evet. Şuradan bir tane Madiba. Madiba'yı da koyalım. Madiba'mızı sökerken bir yaprağı düştü arkadaşlar. Onu da koyalım. Evet, başka ne arkadaşımıza verecektik? Şuradan Richard istemiş arkadaşımız. Şuradan bir tane Mirses Richard çıkarmıştım. Evet. Netlemedi. Evet, Mirses Richard. Şöyle koyalım. Evet. Mirses Richard. Nerede? Bir tane de Clara'mız vardı. Evet ha. Burada. Buradaymış saksımız. Buraya alalım. Şuradan bir tane Clara. Şöyle Clara'mız var. Onu da ekleyelim. Şuradan bir tane Labriros. Labriroslarımın boyları bu kadar kaldı arkadaşlar. Çok büyük yok elimde. Netlemedi ya. Hah.
Heh, burada netledi. Çok büyük değil. Ama arkadaşımıza tür olsun diye bir tane koydum. Evet. Başka ne vardı? Listeme bakayım arkadaşlar. Bakayım. Kaliforniyalı demişim. Şöyle geçelim. Şurada ayarlamıştım sanki. Evet evet. Şöyle bir tane Kaliforniyalı koyalım arkadaşımıza. Bu da güzel bir tür arkadaşlar. Çok güzel renkleniyor, turunculaşıyor. Geçen bu kadar turuncu değildi bende ama bu sene çok güzel turunculaştı. Heh. Şöyle yere mi koysam daha net çıkacak anlamadım ki. Heh, bakalım. Evet, şuradan arkadaşımız Deppi istemiş. Bu deppiyi de artık toparlamam gerekiyor. Paramparça ettim, zavallımı dağıttım. Şuradan bir tane çelik veriyorum bunu. Sökemiyorum çünkü sökerken bütün yaprakları dağılıyor. Graptoveria türü olduğu için çok yaprak döküyor. O yüzden dedim en iyisi çelik olarak keseyim. Bunu da çelik veriyorum arkadaşıma. Evet. Powder puff demişim. Evet, powder puff çeliğimiz var şurada bir tane de. Bunu da çelik verdim. Şöyle güzel bir powder puff pudralı. Çok güzel bir tür bu da arkadaşlar. Onu da ekleyelim. Hmm. Başka neler varmış listemizde? Hemen hemen hepsini koymuşuz. Akalus. Akalus istemiş arkadaşımız. Arkadaşımız. Şuradan güzelinden bir tane akalus seçelim. Hadi gel bismillah. Ay. Oo, üçlü geldi. Evet, bir daha akalus koyalım. Başka başka. Başka başka başka. Bakalım bakalım. Hemen hemen tamamlamışız buradaki türleri. İçeriden vereceklerim de var. Şimdi şuradan birkaç tür daha ekleyelim ve gidelim. Şu Kosti'den bir tane daha çekeyim. Şöyle küçüğünden olsun bir tane de arkadaşımıza.
Evet. Arzesi var mı acaba? Ha, arzem var demişti, hatırladım. Evet, başka neyimiz var? Neyse bakalım. Şuradan birkaç da jeli koparalım gidelim. Evet. Jeli jeli. Bunları da üretim alacağım artık. Bunlardan da azaldı. Diyeceğim ama dökülüyor yapraklar bir yandan yürüyor. Bunların kellesini alsam iyi olur aslında. Şey yap, çok yaprak döktüler. Formu güzel olan falan pek kalmadı. Çünkü dokundumca gidiyor yapraklar hep. Jeliden de koyalım. Bir tane de kırmızı koyalım. Kırmızı jeli de olsun kargomuzda. Evet. Evet bakalım. Kırmızı jeli. Kırmızı jeli. Bu da bende azaldı. Bu diğerlerine göre biraz daha nazlı bir tür. Şuradan bir tane de. Evet. Köklü geldi. Jeli koyalım. Şuradan bir tane mini bella çeliği koyalım. Evet. Diğer aldıklarına bakalım. Evet arkadaşlar. Ben içeri geçeyim. O diğer istedikleri tür içeride. Video oradan devam ederiz. Evet arkadaşlar, kargomuza devam ediyoruz. Evet, istediği türler burada arkadaşımızın. Şurada mutfak camımın önünde Vampire. Şöyle göstereyim. Vampire Red Ball. Vampire diyorlar. Arkadaşımıza köklü. Bundan da koyalım. Çok güzel bir tür arkadaşım bu. Yapraktan da güzel yürüyor. Benim en sevdiğim sukulentler arasında kendisi. Evet, şurada neyimiz vardı? Şurada Sedum clavatumumuz vardı. Evet, onu da ekleyelim. Variegated Sedum clavatumumuz. Şurada Loella variegated'imiz var. Onu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, bir kargonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.